Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlere oyun hesabı nokta com'u tanıtacağım arkadaşlar. oyun hesabı nokta com nedir? oyun hesabı nokta com Steam ya da Origin gibi bir e, oyun satın alma sitesidir. Şimdi e, neden böyle oyun hesabı nokta com gibi hani güvenilir olmayan, güvenilir, size göre güvenilir olmayan sitelerden satın alalım diyebilirsiniz arkadaşlar, ya da Steam gibi güvenilir bir yer varken niye almayalım diyebilirsiniz. İşte bu soru, yani neden oyun hesabı nokta com'dan oyun satın alalım diyorsanız şurada sitede direktmen yazmışlar arkadaşlar sizin için. Oyun firmalarının ve oyun platformlarının, yani Steam, Origin gibi koyduğu yüksek fiyatlar ve dijital ürünleri devletler tarafından yüksek devletler tarafından yüksek oranlı oranlarda vergi talep edilmesi yüzünden çoğu oyun oyunları oyuncu oyunları satın alamaz. Yüksek fiyatlar derken arkadaşlar hani indirimler mindirimleri hani ortaya koymuyor arkadaşlar. Yani indirimde hani yirmi lirayken hani beş lira falan oluyor da yani o hani bir kısa süreliktir yani arkadaşlar. İndirimleri araya koymayalım. Bu arada kısa bir şey, ipucu şey, bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Türk projesidir. Zaten siteye girdiğinizde e, Türk sitesi olduğunu anlayacaksınız zaten. Oyunları satın almadan çok oyuncusu, yani diyelim ki oyunları satın almadan çakma oyun yüklediniz arkadaşlar ya da korsan oyun, çoklu oyuncu sunucularda oynayamazsınız ve birçok özellikten mahrum kalırsınız. Oyun hesabı ise sizlere ikinci el hesap satın alma hizmeti sunuyor. Yani bu e, kullanılmayan oyunlardaki hesapları satın, satın alıyorlar o kişilerden arkadaşlar ve bize satıyorlar ve uygun fiyatlara hiç sıkıntısız bir şekilde arkadaşlar. Fiyatlarımız oyunların normal satış fiyatlarından kat kat daha ucuzdur ve yaş kısıtlaması olmayan kolay ödemeli yöntemleri, yöntemleri mobil ödeme ile satın alabilirsiniz. Yaş kısıtlaması ne anlama geliyor? Kredi kartı filan. İşte PayPal, İninal kart filan olabilir. Bunlarda yaş kısıtlaması vardır bazılarına. Ben pek bilmiyorum ama mobil ödemede yoktur bildiğiniz gibi. Şimdi ben telefondan çıkarıp eğer hani kontrol varsa direkt mobil ödemeli yaparım ya da faturalı hattım varsa. Yani yaş kısıtlaması, herhangi bir kısıtlama yok. Bu sayede oyunlara servet harcamanıza gerek kalmıyor diyor. beş kat ucuza oyunları orijinal oynayın. Şimdi burada hemen aşağı iniyoruz. Nasıl oyunu satın alacağımızı gösteriyor. İstediğin oyunu seç, yanındaki işte satın al butonuna tıkla. Sonra işte en kolay ödeme şekli olan mobil ödeme ile sadece on saniye ayırarak ödemesi yapabilirsin. Ödemeden sonra hesabın hemen karşına çıkar. Artık oyunun dibine vurmaya hazırsın diyor.
Aşağı ineceğiz arkadaşlar. Şimdi ee, oyun hesapları, hangi oyun hesapları var? Bütün oyunlar yok arkadaşlar. Neden derseniz çünkü daha yeni e, yeni yeni bu, bu proje e, yaygınlaşıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Black Flip işte Uplay platformundan süre sınırsız, ek paketler yok zaten. Ek paket olan pek oyun yoktur. Stok durumu on iki adet hesap kalmış diyelim ki yirmi T L arkadaşlar. Sadece yirmi T L. Unity, Assassin's Creed Unity sınırsız yok. kırk dokuz adet mevcut, on beş T L. Şimdi diyebilirsiniz siz neden böyle hani iki fiyat arasında fark vardır? Ben de bilmiyorum. Yani bir tanesi on beş T L'si, on iki tanenin bir tanesi de yirmi lira, normal yani. Fazla o fiyatlara girmeyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Battlefield pa-, bütün patek-, paketleri içinde, ek paketleri, Battlefield dört uygun fiyatlara. Counter Strike Source on lira arkadaşlar. on tane oyun kalmış. Dark Strike Stars nasıl okunuyorsa bir adet kalmış arkadaşlar, on beş T L. Far Cry dört de var, tam tamına on beş T L arkadaşlar. Ve elli hesap kalmış. FIFA on beş Origin platformlu sınırsız, e, ek paketi yok. sekiz adet kalmış arkadaşlar, yirmi beş T L. Çok düşük fiyat, fiyatlar. Minecraft'ta var arkadaşlar. E, bildiğiniz gibi Minecraft'ı, e, biz çok, e, Minecraft'ın sitesini almaya çok korkuyoruz arkadaşlar. Ya işte evde ko-, kredi kartı kullanan olmuyor ya da kredi kartıyla e, alacak, e, sıkı şey yani alacağımız olmuyor. Bize de hani kendi paramıza verelim filan. Minecraft'ta burada var arkadaşlar. Hem de on beş T L, kırk dokuz tane hesap var. Rivals, Need for Speed'in yeni oyunu Rivals da var arkadaşlar. altmış dokuz adet yirmi T L. Sonra da yani ünlü olan oyunlar var. Gördüğünüz gibi Civilization beş bir adet kalmış, on beş T L. İşte SimCity, sonra The Crew, Skyrim, Sims dört, Titanfall, Warhammer ve Watch Dogs arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Watch Dogs elliden daha elli T L'den daha pahalıydı. yetmiş filandı. Şu anda gördüğünüz gibi on beş T L, yani beş en yukarıda gördüğünüz gibi on beş T L'den daha pahalı. Şimdi biraz daha aşağı ince oyun hesabı hakkında bir bilgiler var. Onları da okumak istiyorum. Bu arkadaşlar neden, e, böyle ucuz derseniz, dünya çapında otuzdan fazla tedarikçiyle yapılan anlaş-, anlaşmalar sayesinde Türkiye'deki oyunculara oyun dünyasına katılma fırsatı tanıyoruz. Çok güzel bir proje arkadaşlar. Şimdi aşağı iniyoruz. Cebinize uygun. Oyun hesabı projesinin vizyonu oyuncuların karşılayabileceği uygun fiyatlardan oyun satış hizmeti sunmaktadır. Projenin tab-, tabanı ve gidişatı bu şekilde olacaktır. Kendilerini bin iki yüz geçik aktif müşterisi olan oyun piyasası, piyasasında kendimizi kanıtladık. Verdiğimiz hizmet sayesinde müşterimizden bolca minnet topladık.
İşte ürün çeşitliliğine geliyoruz arkadaşlar. Ürün çeşitliliği yap-, yaptığımız uzun süreli anlaşmalar sayesinde her geçen gün sitemizdeki oyun çeşitliliğini arttırmaktayız. Popüler oyunlarından, oyunlardan adını unutulmuş oyunlara kadar her talebi karşılamaya çalışmaktayız arkadaşlar yazmış yani. Yani oyunlar ekleneceği aklımın, anlamına geliyor arkadaşlar. Güvenli alışveriş, e, kısaca e, üstü üst düzey e, günlük gün, güvenlik önlemleri ve S S L sertifikası bulan, bulunmaktaymış arkadaşlar. Üçüncü parti bir yazılım tarafından denetlenemez ve müdahale edemez, edemezmiş arkadaşlar. Müşteri desteği de var. Bu satın al bak, satın ala bastıktan sonra arkadaşlar, e, sağ altta adınızı böyle canlı destek var arkadaşlar. Profesyonel bir ekipleri varmış kısaca. E, ultra hızlı sistem alışverişinizden sonra gelişmiş tes-, teslimat sisteminiz sayesinde aldığınız oyun hesabı karşınıza çıkmaktadır. O bekleme yok, onay süreci yok yazmışlar. Şimdi ben diyelim ki Minecraft'ı bir satın ala basalım bir. Nerede? Satın al dedik. on beş T L gördüğünüz gibi çok ucuz bir fiyat. Normalde, e, kaç euroydu bilmiyorum da altmış T L denk geliyordu yani. Şimdi gördüğünüz gibi bir, e, H T T P S ile güvenlikli bir siteye girdik arkadaşlar. Şimdi önceden gördüğünüz gibi hiç yani H T T P'liydi site. Minecraft on beş T L e-, e-posta adresiniz tekrardan kılavuz okudum ve kullanım sözleşmeni kabul ediyorum. Gördüğünüz gibi burada direkt ben tabii ki de canlı hesap, canlı destek çıkıyor. Artıya basarsanız arkadaşlar direkt ben canlı destek gelecek. Gördüğünüz gibi konuşmaya başlamak için doğru bir isim. Yine bastım. İsim, e-posta, oyun adı ve mesajınız. Diyelim ki diyeceksiniz ki işte ben şunu bunu yapamıyorum filan diyeceksiniz. Direkt size canlı olarak mesaj yollayacaklar ve yapacak. Yani öyle bir şeyler oluyor. Satın alma işlemleri sırasında yardım alabilirsiniz. Sitemizin sağ tarafında kutucuk ile, yani gösterdiğim şeyle e, kutucuk ile müşteri, müşteri hizmetlerine ulaşabilir. Yapacağınız işlemler boyunca yardım alabilirsiniz yazmış. Aşağı inemiyorum çünkü aşağıda yok daha bir şey herhalde. Evet. İşte diyelim e-postamızı yazdık. İşte tak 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 tak. Sonra giriyoruz arkadaşlar. Buradan gerisini gösteremeyeceğim arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. E, daha yeni geldi, evet. sekiz dakikalık bir video oldu. Hemen şu renk değişimini yapsın. Yaptı. Yani arkadaşlar oyunu, oyunları daha ucuza alabilirsiniz arkadaşlar. O eğer hani kendi para biriktirerek oyun alıyorsanız size çok güzel bir destek olacaktır arkadaşlar. Ee, yani bunu yabancı bir kuruluş yapamazdı bence. Çünkü Türk bir kuruluş, Türkleri özellikle yaptırmış. Türk oyuncularının e, oynaması için yapılmış bir e, projedir arkadaşlar. İnşallah siz de e, bu projeden faydalanırsınız arkadaşlar. Kesinlikle güvenlidir arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atarak e, sorularınız varsa cevaplayabilirim arkadaşlar. Sosyal medyada paylaşarak başka oyuncuların da bu siteyi öğrenerek e, bu projeden faydalanmasını sağlayabilirsiniz, sağlayabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.